Bugün son derece tartışmalı bazı konuları konuşacağız ve bu video YouTube'a yükleneceği için bazı kelimeleri söyleyemem. Bu yüzden sizi uyarmak istiyorum. Bu kelimeleri yazacağım ama söylemeyeceğim. Çünkü eğer söylersem YouTube'da sansürlenirim. Bugün kötülüğün nasıl galip geldiğine bakacağız. Dünya neden bu kadar kötü? Ve konuşacağımız son derece rahatsız edici birçok konu olacak. Ama sen olgunsun ve dünyanın nasıl işlediğini anlamak için bu konuları konuşmamız önemli. O halde hemen başlayalım. Bu derste çok fazla spekülasyon ve teorileştirme yapacağız. Bu anlatılanları kesin doğru olarak kabul etmeyin. Bunun doğru olduğuna inanmayın. Bu dersin amacı dünyayı daha iyi anlamanıza yardımcı olacak teorileri ve fikirleri geliştirmenize yardımcı olmak. Bunlar araçlardır. Bu gerçek değil. Bunlar araçlardır. Elbette. O halde size sormak istediğim ilk soru şu. İsrail'de neler oluyor? Şu anda İsrail bildiğiniz gibi Gazze'yi kuşatıyor, bombalıyor. Sosyal medyada videolarını görmüşsünüzdür. Rahatsız edici. Yaşananlar çok korkunç. Yaşanan olay, Gazze'de yaşananlar için kullandığımız kelime bu kelimedir. Bu kelimeyi YouTube'da söylemeniz yasak ama amaç bu. Ancak benim iddia edeceğim şey gerçeğin bundan çok daha rahatsız edici olduğudur. Gazze'de yaşananlar aslında bir ritüeldir. Kurban etmek. Ve bu insanlık tarihinde sıkça yaşanan bir durumdur. Eğer geriye dönüp insanlığın gerçek tarihine bakarsanız bunun oldukça sık yaşandığını görürsünüz. En ünlü örneklerden bazıları Azteklerdir. Azteklerin tapınaklarını kazdık ve tapınaklarının içinde binlerce insan kafatası bulduk. Savaşa gitmeden önce insan kurban etme ritüelini uyguluyorlardı. Düşmanlarını topluca halka açık bir şekilde öldürüyorlardı. Yani Aztekler bu konuda gerçekten çok ünlüydü. Fenikeliler, özellikle Kartacalılar, onları bu dönem daha sonra tartışacağız. Ama Fenikeliler de kendilerine özgü bir kurban türüyle ünlüydüler bu da. Çocuk kurbanı.
Romalılar Fenikelileri bu tür kurban uygulamaları nedeniyle aşağılayan tarihler yazdılar. Fakat Romalılar da insan kurbanı uyguluyordu. Yaptıkları şey her büyük savaştan sonra tüm önemli liderleri, tüm düşmanlarını yakalamaktı. Ve düşmanlarını Roma sokaklarında dolaştırırlardı. Buna zafer alayı denir. Zafer alayının sonunda düşmanları Jüpiter tapınağında toplarlardı. Jüpiter onların tanrısıdır. Ve sonra düşmanlarını boğarak öldürürlerdi. Bu bir kurbandır. Bu insan kurbanıdır. Bunu o şekilde demiyorlardı. Tamam mı? Ve bir şekilde bunu gizliyorlardı ama gerçekte bunu yaptıklarını kesin olarak biliyoruz. Peki bizim için soru şu. Peki bu neden oluyor? Aztekler bunu neden yapıyor? Fenikeliler bunu neden yapıyor? Peki Romalılar bunu neden yapıyor? Peki neden bugün? İsrailliler bunu Gazze'de mi yapıyor? Ve unutmayın, İsraillilerin yaptığı şey oldukça korkunç. Çünkü bu gerçekten bir tür fedakarlık. Neden? Çünkü Gazze nüfusunun yüzde kırk yedisi, yani neredeyse yarısı on sekiz yaşın altında. Yani öldürülen insanların çoğu aslında çocuk. Gazze'de olanlar hakkında en çarpıcı ya da en bariz olan şey hepimizin bunu kendi gözlerimizle görebilmesi ve neredeyse İsrailler bunu görmemizi ve onlardan nefret etmemizi istiyormuş gibi. Değil mi? Dünyanın her yerinde kamuoyu İsrail'e karşı dönüyor. Bunu görebilirsiniz. Dünyanın dört bir yanında bu kitlesel protestolar var. Filistin'de olanları protesto ediyorlar. Eğer gerçekten bunu yapmak istiyorlarsa, değil mi? Aslında bunu yapmanın çok daha etkili yolları var. Mesela sularını zehirleyebilirsiniz ya da havayı zehirleyebilirsiniz. Böylece Gazze'deki herkes hızlıca kansere yakalanır, değil mi? Bunu yapacak teknolojiye sahibiz. Yani, yani İsrail bunu gizlice yapabilirdi ve kimse bundan bahsetmezdi. Ve yirmi yıl, otuz yıl sonra Gazze'nin nüfusu tamamen yok olurdu. Bu çok gizli olurdu, değil mi? Bunun yerine bunu dünyanın gözü önünde yapmayı seçiyorlar. Ve size söylemek istediğim şey bunun kasıtlı olduğudur. Dünyanın onlardan nefret etmesini istiyorlar. Çünkü bunu yaparak nihai tabu olan şeyi yaratıyorlar, değil mi? Biz bunu iğrenç ve aşağılayıcı buluyoruz. Bu yüzden tüm dünya İsrail'e karşı birleşecek. Ama tahmin et ne oldu? İşte dinlerinin istediği de bu. Yahudi eskatolojisinin Aşırı biçiminde ya da dinlerinde dünyanın sonunda İsrail'in tüm dünyayla savaşacağına inanıyorlar. Ve Tanrı'nın sonunda İsrail'in zaferine yardım edeceğine inanıyorlar. Yani Gazze'de gerçekte olan şey İsrail hükümeti içinde dünyanın sonunu hızlandırmak isteyen aşırılıkçıların olması. İsrail'in dünyaya karşı duruşu ve eğer düşünürseniz bu ritüel kurbanın tüm amacı İsrail halkını birleştirmektir. Ve bu konuda son derece rahatsız edici ve korkutucu olan şey bunun işe yarıyor olması. Neden? Peki bir benzetme yapalım, tamam mı? Benzetme şöyledir. Çin tarihinde en yaygın askeri strateji arkanızda bir nehirle savaşmaktır. Bu stratejiyi duymuşsunuzdur, değil mi? Nereye? Tamam. Bir ordu kaybediyor, tamam mı? Düşman tarafından dağıtılıyor. Yani generalin yaptığı şey orduyu bir nehre doğru geri çekilmeye zorlamak. Ve şimdi nehir kaçış yolunu kapatınca bir seçeneğin var. Ya nehirde boğulabilirsin ya da sonuna kadar savaşabilirsin. Ve çoğu asker sonuna kadar savaşmayı seçer. Ve bu noktada askerler birleşmiş olur. Kenetlenirler, enerjilenirler. Ve sonra düşmanı yok etmek için bir enerji patlaması bulurlar. Tamam, bu eski Çin tarihinde en popüler askeri stratejidir. Ve tahmin et, şu anda İsrail'in Gazze'de yaptığı şey de aynı, aynı mantık. Evet, bir sorunuz var.
Peki, İsrail için nehir ne oluyor? Nasıl yani? Evet.
Bu iyi bir soru. Buradaki nehir ne, değil mi? Ee, nehir bir tabu, değil mi? Modern toplumda yapabileceğin en kötü şey nedir? Çocukları öldürmek. Arkadaşlar öyle değil mi? Yani İsrail için çıkış yok. Ya tamamen gidersin ya da dünya gelir ve seni zaten yok eder. Ve aslında gerçekten ilginç olan şu ki internete girerseniz İsraillilerin dünyada her yerde dolaşıp sorun çıkardıklarını göreceksiniz. Kavga başlatıyorlar. Toplu taşıma otobüslerinde Araplara ölüm diye bağırıyorlar. Batı dünyasında bu kasıtlı, dünyayı bölerek, dünyayı sona erdirerek kendilerini birleştirmek istiyorlar. Tamam. Bu mantıklı geliyor mu? Tamam mı? Yani bu gerçekten çok rahatsız edici ve bunu size yavaş yavaş açıp nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Peki şöyle.